İki aydır eve gelmiyorsun. Kimlerle neler yapıyorsun ben bir bilsem acaba. Nerelerde geziyorsun ya? Evin yolunu da unuttun zaten.
Ercan.
Ya yeter be. Para var mı sende? Para ver bana.
Ne parası ya? Ne parası? Burası banka mı? Sen benim o paraları kazanmak için kimlerin ağız kokusunu çektiğimi biliyor musun? Hı? Biliyor musun? Git bir çalış ya, kendine bir iş bul. Seni sırtımda ben taşıyacağım sanki. Hem ne var biliyor musun? Ne yapıyorsun o paraları? Ha? Kimlerle harcıyorsun sen o paraları? Cevap ver bana. Suratıma bak.
Ya çok konuşma artık hadi. Para verse para ver hadi.
Yok para mara. Git çalış da bul. Ben milletin ağız kokusunu çekeyim. Bütün gece o masadan o masaya dolaşayım o paraları kazanmak için. Sen gidip nerelerde harcıyorsan harca. Biraz adam ol ya. Biraz adam ol. Bir cevabın yok değil mi? Bir cevabın yok.